Paragrafta anlatım teknikleri ile ilgili soru kalıpları demiş. Paragrafta ilk olarak dikkat etmemiz gereken şey soru kökünden başlamak olacaktır. Soru kökü bizden ne istiyor? Mesela başvurulmamıştır, yararlanılmamıştır gibi olumsuz soru köklerine çok dikkat edeceğiz. Söylenemez, daha sonrasında ağır basmaktadır gibi, başvurulmuştur gibi soru köklerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Soruları kendimize göre değil, soruda bizden nasıl isteniyorsa ona göre yorum yapmamız gerekiyor diyoruz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi vardır demiş. Kentsel düş gücünü heceleyenler kentin karakteri olan nesnelerdir. Bu nesneler kentin tarihine tanıklık eden ve onunla bütünleşen varlıklar olarak kendilerini kabul ettirir. Dilsiz güçler rolünde hep sahnededirler. Galata Kulesi, Beyoğlu'nun yıkık dökük evleri, bir avlunun gölgesindeki zarif bir kuyu, kim bilir güneşin yakıcılığında hangi sohbetlere siper olmuş görkemli asırlık çınarlar gibi bize parçada daha çok örneklendirmeden yararlanılmış. Yani cevabımız B seçeneği. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım, bir noktadan sonra hayal ettiğim bu dünya benim elimden çıkar ve kafamın içinde yaşadığım şehirden daha gerçek olur. Yaşadığım, hayal ettiğim derken birinci kişili anlatım vardır. Devam ediyoruz. O zaman bütün insanlar ve sokaklar, eşyalar ve binalar sanki hep birlikte aralarında konuşmaya derken insan dışı bir varlığa aktarım yapılmış, insana ait bir özellik aktarılmış, kişileştirme vardır. Benim önceden hissedemediğim ilişkiler kurmaya, sanki benim hayalimde ve kitaplarımda değil, kendi kendilerine yaşamaya başlarlar. İğneyle kuyu kazar gibi derken benzetmeye yer verilmiş. Sabırla hayal ederek kurduğum bu alem bana o zaman her şeyden daha gerçekmiş gibi derken bir karşılaştırma yapılmış. Yani örneklemeye başvurulmamıştır diyoruz. Cevabımız E seçeneği.